Başladı. Başladık şu an.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün videomuz var ve Uras'a veriyorum.
Ne? Arkadaşlar bugün kuzenimle maç gireceğiz. <laughs>
Bu arada Uras biraz çılgındır.
Biraz öyleyiz. Kavgalıyız bir de yani.
Ve burada nefis yiyecekler var.
He. <laughs>
<laughs>
Arkadaşlar şimdi Valo'da ne yapacağız bilmiyoruz değil mi?
Evet. Ve arkadaşlar siz bizi görüyor musunuz?
Görüyorlar.
Hani?
İnşallah. Bilmiyorum. Bir şey yaptım ama inşallah görüyorsunuzdur. <laughs>
Arkadaşlar Uras gerçekten bir çılgının. Bir çılgın. O yüzden az önce bir yumruk yaptı.
Şşş. Susalım biraz. Kapıyı ört. Hatta boşver. Sessiz konuş lan biraz. Bütün apartman duyacak.
<laughs>
Arkadaşlar deli döndü. Anam. Helal. Görüyor musun şunu?
He.
Bu ne biliyor musun? Güzel kız.
Ne güzel kız bu. O zaman ver bana. Bir bana.
Al. <laughs>
Versene gerçekten ya.
Dur bekle ya.
Ay.
Oyunu da alacağız.
Hayır.
<laughs>
Şöyle demişsin. Arkadaşlar bu gerçekten deli.
Oğlum oyun oynamıyoruz şu an. Niye öyle bir şey diyeyim?
Hayır ya.
Başlatıyorum oyunu. Ya oyunu başlatıyorum.
Videolarına gidiyor. Başlat ya. Oyun videosu mu yapıyoruz?
Başlattım ya. He.
Hadi yapalım bakalım.
Konuş da. Konuşabilirsin. Ne konuşacaksak.
Arkadaşlar.
He.
Bu Uras tabii çılgın. <laughs>
Tamam 100 kere dedim be kardeş.
Sen de 100 lira.
Arkadaşlar pembecik giyelim.
Pembe mi? Bayılırım.
Karşılaşma bulundu.
Abo karşılaşma bulundu la.
Oh pembe.
Ya burada ne yazıyor?
A, B, G.
Ya ne alaka ya? Pearl geldi.
Sonra videolarını demişsin ki.
Bak güzel kızı alıyorum bak.
Hayır şu güzel kız onu al.
Hangisi?
Şu evet o.
Bu.
Hı hı.
Bu güzel kız. Bakalım bir güzel mi?
Hem de çok tatlı arkadaşlar.
Bence en iyisi bu.
Ya ne saçmalıyorsun?
<laughs> Bir dakika. Hadi gelsene oğlum karakter.
Karakter bir gelmedi la.
Arkadaşlar nefis en sevdiğim yiyecekten yiyeceğim.
Neyse. Senin istediğini aldım bak.
Hangisi? Hani hani hani.
Al bak.
Hani nerede? Hani gözükmüyor. Hani burada gözükmüyor. Ha ha ha.
Bir dakika gözükecek. Çocuk oyunu öğrenmiş ya.
Abim de aynı oyunda var. Önden öğreneyim ya. Ne saçmalıyorsun ya?
Abin öğretti mi sana bu oyunu?
Ben sadece buraya geldiğini biliyorum.
Oğlum Neon niye gelmedi ya? 2 saattir gelmedi bile. Hadi yer değil mi?
Arkadaşlar yerime. Arkadaşlar yerime dediğim. Arkadaşlar yerime dediğimde arkadaşlar bu gerçekten deli demişsin. Biraz sessiz söyle arkadaşlar duymuyor.
Ya sus. Aa.
Arkadaşlar.
Mina. Boş boş konuşma.
<laughs> Bak yerime dediğimde sandım da arkadaşlar gerçekten değil.
Mina evcilik oynamıyorsun.
Nereye?
Şu anda video çekiyoruz.
Yine
E niye diyor?
yapacağım şey istiyor.
Benim canım istemiyor.
Gel be. Deme sen deme.
Tamam demiyorum. İnşallah duymuşsunuzdur arkadaşlar ne dediğini.
Arkadaşlar. Şu an ben saçmalamıyorum. Saçmalamıyorum.
Aynen aynen. Oy.
Arkadaşlar bana saçmalıyor diyor. Arkadaşlar siz Gamze Kartal'ı biliyor musunuz?
Gamze Karta mı? Gamze Karta var ya hep video çalıyor he. Pardon elim kaydı, aferin çıktı.
Ben Gamze Kartal'ı çok seviyorum. Arkadaşlar ben Gamze Kartal'ı çok seviyorum. O benim en iyi YouTube'cum.
En iyi YouTube kimler biliyor musun?
He.
Feride Özdinç, Ahmet Can Dündar, Sıla Dündar, sonra Mert Bülbül, bu kadar.
Buraya gelmekle hata ettiler. Burası bizim dünyamız. Onların değil.
En iyi.
Yo, Gamze Kartal bana göre.
Yo en iyisi onlar birader bu Allah.
Arkadaşlar ben Gamze Kartal'ın takipçisiyim.
Tamam tamam. Şş, şş, tamam. Şş, sus. La la.
Ben kaçar.
Arkadaşlar bana hüs diyor.
He.
Silah verebilecek var mı?
Tövbe tövbe.
Biraz yakınlaş, sesin duysun.
Tövbe tövbe.
Neon.
Sus.
Neon.
Efendim.
Kaç yaşındasın?
Ben 11 yaşındayım.
Hay maşallah.
Arkadaşlar ben de 6 yaşındayım.
Ne?
Hay maşallah.
Vereyim mi, oynasın mı?
Fark etmez.
Tamam dur bekle, beni koruyun.
Eğlenir.
Konuş.
Heyo.
Alo.
Bak bu iyi bir abi. Bununla konuşabilirsin.
<laughs>
Ben niye gülüyorsun?
Spike yerleştirildi.
Aklıma komik bir şey geldi de ondan.
Gel bak, konuşuyor mu?
Mongera.
Ne diyorsun oğlum?
<laughs>
Ayakta kalan son.
Ya hayır ya. Hayır ya.
Bu Olas abi çok komik. Abi gitti. Abla geldi.
Bakın fake at. Arkan.
Abla geldi bak.
He?
Enti enti olsun.
Abla geldi bak. Az önce abla vardı.
Karşıda hadi hadi hadi.
Biz kiminle konuşuyoruz?
Bak şunla adamları vuracağım.
Dur bakayım. Aa, hiç anlamıyorum.
Aa.
Hiç anlamıyorum. Hiç. Arkadaşlar hiç anlamıyorum dediğimden.
Değil ha.
Arkadaşlar dediğinden hiç anlamıyorum.
Tamam. Sus da, sus da oyun oynayalım. Bak ses kasamıyorum. Helal lan, yine iyi oynadı he. Değil mi? Vuruşsana.
Ne yapıyorsunuz? İyiyiz. İyi geceler.
Ayakta kalan son.
Ya hayır. Silah neredesin?
Arkadaşlar ben hastayım, bana fazla yaklaşmayın. Biz öldük mü?
Taktiğimiz belli. Önce biz onları vuracağız.
Hey biz öldük mü? Hey biz öldük mü?
Hayır. Hani bizim karakter?
Bizim karakter burada bak.
Hadi hadi hadi.
Hani göremiyorum. Hani.
Bak.
Hani.
Al bak.
Süre hareketi geçiyor.
Hani yüzünü görmüyorum.
Yüzünde biz varız çünkü.
O zaman kendimi mi
Gizlice bakmak yok.
Çekilin yoldan.
göreyim?
Ayda niye attınız?
Hızlı hızlı.
Sniper var idi.
Yok zaten kimse yok ama.
A'ya gidiyorlar.
Arkadaşlar gidip ben de oyunumu alıyorum. Umarım siz de görürsünüz.
Spike B'de düştü.
<laughs> Gitti arkadaşlar.
Şahin uçtu.
Bir adam vurdu, onu da nasıl vurdu anlamadım.
Sol Reyna arka tarafım var ya, uzun yol. Oradan gelecek. Gösterme fazla. Fight korumaya.
Ekip çalışması yapıyoruz, tamam? Kimse kahramanlık yapmaya kalkıp işi batırmasın.
Teçhizat lazım.
Teçhizat lazım.
Arkadaşlar videoda geldim. Umarım gittiğimi görmemişsinizdir.
Teçhizat lazım.
Bak senin için pembe silah aldım.
Dolduruyorum.
Aa, yeri bu pembe silah.
Pembe. Bu kim biliyor musun?
Pembeleri
Bu şeytan.
Şeytan mı? Şeytana git.
Hadi ama başarabiliriz.
Oy.
Şeytanı yok et.
Bu ne?
Şeytanı yok et.
Asil baba piro.
Yani o baba mı?
<laughs> Hayır. Ben baba.
Şeytan geldi, şeytan geldi, şeytan geldi.
Oğlum.
Şeytan yaptı.
Bak çiçek. Klo çiçek aldı. Çocuk seviniyor lan çiçeği. Ha bak. Bak. Sevin.
Spike B'de düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
What the f...
Arkadaşlar bir şey diyeceğim, ben her zamankisi gibi gülmek birazdan gireceğim şaşkınlıktan.
Rakip kendinde görünür.
Teçhizat lazım.
Dur niye o istedi birader?
Teçhizat lazım.
<laughs>
Teçhizat lazım.
Oh, rahatladım.
Kız yok değil mi oğlum?
Bir sürükte rahatlıyorum.
Oha, 4 kişi kız, bir kişi erkek, o da yok.
Smoke atma kurban sen smoke atma.
Bir şey diyeceğim.
Atırsansa
Ayağım çabuk,
Bir
atarım.
tetiğim hassas.
sürükte rahatlıyorum. Arkadaşlar ben şimdi Gamze Kartal açacağım.
Videonun ortasında video açıyor. Bu nasıl bir çocuk?
Açılabilir.
Aslı be.
Kapıya dön.
Ben kızım istediğimi açıyorum.
Ben kaçar.
Abi bu
Oh, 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 oh.
öyle mi? Bak nasıl oynuyorum şimdi.
<laughs>
Ölmeden önce en son benim yüzümü görecekler.
Bu ne lan?
Şansa bak.
Oha.
Oh, oh, oh. Demek videonun ortasında video açamazmışsın.
Aa dur.
Oh, oh.
Hah.
Saldıranlar kazandı.
Kardeşim yüzünden yenildik orada. Senin yüzünden yenildik.
Ne yapayım?
Ne yapayım diyerek olmuyor o işler.
Sen de video içinde video mu açılır diyorsun?
Evet. Videoyu kapatıyorum bak. <laughs>
Arkadaşlar bu bana kavga yönetecek burada.
Heh. Ne alaka ya? Edersek de zaten ben seni yatırırım. Öldürürüm. <laughs> Kapatıyorum şöyle sana kamerayı durdur. Kapatıyorum bak. Son bir diyeceğim var mı? Kapatıyorum.
Arkadaşlar.